Liglerin sonuna gelirken gelecek sezonu hangi takım hangi kupaya gidecek netlik kazanmaya başladı. Haliyle bizden gidecek olanlar ve temsilcilerimizin muhtemel rakipleri de şekilleniyor. O yüzden bu videoda yazın oynanacak elemeler için kısa bir rehber oluşturalım istedim. Beğenileri attıysanız başlayalım. İlk olarak aranızda mutlaka hangi ülkeden kaç takımın gideceğini hala bilmeyenler vardır. O yüzden kısaca o sistemden bahsederek başlamak istiyorum. Sezon boyunca konuştuğumuz ülke puanımız diğer ligler arasında kaçıncı olduğumuzu belirliyor ve bu sıralama da hangi ülkeden kaç takımın gideceğini belirliyor. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda biz dokuzuncu sıraya yükseldiğimiz için dokuzuncu sıradaki ülkenin hak ettiği kontenjanlara göre takım göndereceğiz. Buna göre şampiyonumuz yani Galatasaray doğrudan Şampiyonlar Ligi lig aşamasına gidecek. İkincimiz yani Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme aşamasında yarışa başlayacak. Kupa şampiyonumuz normalde Avrupa Ligi playoff turuna gidecekti ama Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi'ne gideceği için kupa galibinin hakkı lig üçüncüsüne geçti. Burada Beşiktaş ya da Samsunspor Avrupa Ligi playoff kontenjanını aldı. Böylece dördüncümüz yani yine Beşiktaş ya da Samsunspor Avrupa Ligi ikinci ön eleme turuna gidiyor. Beşincimiz burada Başakşehir'in başı çektiği birkaç takımdan biri olabilir. O da Konferans Ligi ikinci ön eleme turuna gidecek. Bunlar ne demek elbette anlatacağım ama diğer ülkelerden hangi takımlar nereye gidiyor, özellikle Şampiyonlar Ligi kısmına bakalım istiyorum. Şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi kesinleşen birçok takım oldu. İngiltere'de Liverpool, Arsenal, İspanya'da Real, Barca, Atletico, Atletic, İtalya'da Napoli, Inter ve Atalanta, Almanya'da Bayern Münih ve Leverkusen'in yanına bu hafta sonu ekrandaki takımlar eklendi. Lig birde ise Paris Saint-Germain, Marsilya, Monaco garantilemişti. Bir takım da elemelere gidecek. Benzer şekilde Hollanda'dan Ajax ve P S V garantilemişti. Feyenoord da elemelerde yer alacak. Portekiz şampiyonu da eklenirken Çekya'da şampiyon Slavia Prag, Yunanistan şampiyonu Olympiakos yine burada yer aldı. Olympiakos'un durumu yalnız birazcık farklıydı. Çünkü orada Şampiyonlar Ligi şampiyonu biliyorsunuz Paris Saint-Germain ya da Inter olacak. Dolayısıyla bu iki takım da kendi liginden gitmeyi garantilediği için buradaki kontenjan elemelerde en yüksek puana sahip olan şampiyona gidiyor. Olympiakos'ta özellikle iki yıl önce aldığı Konferans Ligi kupasıyla orada topladığı kulüp puanıyla birlikte bayağı bir yukarıdaydı ve oradaki kontenjan da Olympiakos'a gitmiş oldu. Yani en başarılı şampiyon, lig şampiyonu olarak Olympiakos Şampiyonlar Ligi'ne dönmeyi garantiledi. Tabii bunun dışında yine Avrupa Ligi şampiyonu da turnuvaya doğrudan katılacak. Burada Premier Lig'de sürünen Tottenham ve United arasından kim gelecek onu da bu hafta görüyor olacağız. Özetle bu sezon en çok puan toplayan iki ülke oldukları için İngiltere ve İspanya'nın ekstra kontenjan almasıyla birlikte bu iki ülke beşer takım yollama hakkı kazanırken bir de Avrupa Ligi finalinin İngilizler arasında olmasıyla İngilizler altı takım gönderecek ve bu aslında tarihte bir ilk olacak. Hatta bu format çıktığında ben de formatı anlattığım videoda demiştim yani İngiltere yedi takımla bile gidebilir diye. Çünkü eğer ki Aston Villa'da mesela Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olsaydı, kendi liginde ilk dörde beşe girememiş olsaydı o zaman Aston Villa da burada yedinci takım olarak yer alabilirdi. Diğer büyük liglerden dörder takım gelirken Fransa üç artı elemeden bir takım, Hollanda iki artı elemeden bir takım, Portekiz, biz ve Çekya'da bir artı elemeden bir takım yolluyoruz. Onun dışında zaten bütün ülkeler elemelere takım gönderiyor. Peki bu kadar Şampiyonlar Ligi'nden bahsettim. Şampiyonlar Ligi'ne temsilcimiz Galatasaray'ın doğrudan gideceğini söylemiştim. O zaman Galatasaray'ın muhtemel rakipleri kimler bakalım isterseniz. Takımlar biz videoyu çekerken yüzde yüz belli olmadığı için burada çok fazla kafa bulandırmayacağım ve birazcık daha kesin olan takımlar üzerinden gitmeye çalışacağım ama ne olursa olsun Galatasaray'ın kulüp puanı son beş yılda topladığı puan çok yüksek olmadığı için büyük ihtimalle temsilcimiz dördüncü torbada olacak. Ha bunun bir önemi var mı derseniz aslında hiçbir önemi yok çünkü zaten her torbadan ikişer takımla bir iç saha bir deplasman maçı yapıyorsunuz ve Galatasaray'ın da burada hangi torbada olacağının bir önemi olmayacak. Ha nasıl bir önemi olabilir? Rakip takım dördüncü torbadan nispeten güçlü gözüken Galatasaray'la eşleşeceği için birazcık çekinebilir. Ya da onun haricinde diğer torbalarda dokuzar takım varken Galatasaray'ın olduğu torbada sekiz takım olacak ve o sekiz takımdan biriyle eşleşiyor olacak Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde birinci torbada Liverpool, Paris Saint-Germain, Barcelona, Inter, Bayern, Real, Arsenal gibi takımlar gelebiliyor. Açıkçası burada şu gelsin diyebileceğimiz bir takım yok. Gerçekten çok güçlü ekipler var. İkinci torbada nispeten daha iyi diyebileceğimiz takımlar var. P S V'nin olma ihtimali var. Frankfurt, Villarreal, Atalanta gibi takımlar burada olabilir. Aşağı yukarı buraya eklenecek diğer takımlar da bu seviyede olacak. Üçüncü torba birazcık daha karmaşık. Çünkü Olympiakos, Slavia Prag gibi çekmek isteyebileceğimiz takımlar da olabilir. Ama Ajax, Sporting, Napoli gibi daha güçlü Avrupa takımları da karşımıza çıkabilir. Burada özellikle ismen güçlü olup Avrupa'ya sürekli gidemeyen bazı takımları yavaş yavaş görmeye başlıyoruz ki dördüncü torbada daha karışık bence. Çünkü dördüncü torbada genelde büyük liglerin sürekli Avrupa'ya gidemeyen takımları ve en zayıf şampiyonlar olabiliyor. Mesela Atletik Kulüp buranın dişli ekiplerinden biri ama daha zayıf olan elemelerden gelen ülke şampiyonları da olabilir. Yani örneğin burada Kopenhag, Celtic, Ferencvaros gibi ekipleri de bekleyebiliriz. Yani bir tarafta Ferencvaros çekmek var, diğer tarafta Atletik çekmek var. O yüzden bu noktada birazcık kura şansı da önemli olacak Galatasaray için. Yazın zaten kura çekimlerini ve eleme maçlarını da birlikte bolca takip ediyor olacağız. Yayınlarda da bol bol konuşuruz. O yüzden siz de abone olursanız daha sık görüşürüz. Fenerbahçe ise aslında burada eleme yolu en net takımımız belki de. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turundan başlayacaklarını söylemiştim. Ancak burada UEFA yolu ikiye ayırıyor. Lig şampiyonlarını turnuvaya daha çok dahil edip Şampiyonlar Ligi adını koruyabilmek için tüm federasyonların doğrudan katılma hakkı olmayan şampiyonlarını elemelerde kendi arasında oynatıp beş şampiyonu daha turnuvaya dahil ediyorlar. Böylece toplam on beş tane lig şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor. Ancak Fenerbahçe şampiyon olmadığı için lig yolu adı verilen eleme yolunda olacak. Burada ilk olarak Norveç ikincisi Brann, İskoçya ikincisi Rangers, Yunanistan ikincisi Panathinaikos ve bunların yanında biz kaydederken henüz belli olmayan Çekya, Avusturya ve İsviçre ikincileri yer alacak. Burada seri başı kuralına göre bu altı takım eşleşecek ve üç takım üst tura çıkıyor olacak. Seri başı kuralı dediğimde bu takımların Avrupa'daki geçmiş performanslarına, yani kulüp puanlarına bakılıyor ve daha çok puanı olan takımlar seri başı, daha az puanı olanlar seri başı olmayan takımlar oluyor ve bunlar birbirleriyle eşleşiyor ki güçlü takımlar kalmaya devam edebilsin. Bu bahsettiğim tur ikinci öneleme turu olarak geçiyor. Fenerbahçe ise üçüncü öneleme turunda olaya dahil oluyor.
Onunla birlikte alttan gelen az önce söylediğim üç takım, Hollanda üçüncüsü Feyenoord, Belçika ikincisi Kulüp Brugge ya da Royal Union Saint-Gilloise, Portekiz ikincisi ve Fransa dördüncüsü olacak. Buradaki sekiz takım arasında Fenerbahçe muhtemelen seri başı olamayacak. Ucu ucuna kaçıracak. Dolayısıyla seri başı olmadığı senaryoda Feyenoord, Rangers gibi güçlü rakipler gelebilir. O yüzden de burada Ağustos başında oynanacak maçlar pek kolay olmayabilir. Buradaki toplam sekiz takımdan dördü playoff'a geçerken oradan da yeni takım eklenmeden dört takım arasından sadece iki takım turnuvaya dahil oluyor. O yüzden Fenerbahçe seri başı olsa bile bir sonraki turda, yani playoff turunda güçlü bir takımla zaten eşleşecek. Tabi burada iyi haber Avrupa Ligi'ne gitmesi Fenerbahçe'nin garanti. En kötü ihtimalle Avrupa Ligi'ne gidiyor. Çünkü neden? Üçüncü öneleme turunda elenseniz de playoff turunda elenseniz de Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ne gidecek olması garanti. Burada şöyle bir ekstra durum var. Tabii ki playoff'ta elenmek daha üzücü gibi gözükse de ekonomik anlamda daha büyük avantajları var. Çünkü Şampiyonlar Ligi yayın havuzuna playoff'u da dahil ediyor ve Şampiyonlar Ligi playoff'undan elenirseniz kazanacağınız ekstra bir para oluyor. O yüzden Fenerbahçe en kötü ihtimalle hani elenecekse de playoff'ta elensin, orada bir üç dört milyon euro ekstra kasaya koysun derim ben. Üçüncü takımımıza geçelim. Burada Beşiktaş'la Samsun'un durumu çok benziyor. O yüzden Beşiktaş üzerinden anlatacağım. Sonra Samsun'a da uyarlayacağız. Beşiktaş burada üçüncü olursa bahsettiğim gibi Avrupa Ligi playoff turundan katılıyor olacak ve bu da siyah beyazlar için Avrupa'da lig aşamasının garanti olduğu anlamına geliyor. Çünkü bu turda Beşiktaş seri başı olmayacak ama elense bile doğrudan Konferans Ligi lig aşamasından devam ediyor olacak. Seri başı olmadığı için zorlu ekipler Shakhtar, Sparta Prag, Braga, PAOK gibi takımlar rakiplerimiz olabilir. Açıkçası burada Şampiyonlar Ligi'nden düşen takımlar ve Avrupa Ligi'nde alt turlardan gelen takımları şu anda tahmin etmemiz çok zor olduğu için hani bu takım, bu takım, bu takım olabilir demesi çok kolay değil. Şu an kesin olan tek şey biz videoyu çekerken Genk ve Sigma Olomouc takımlarının burada olacağıydı. Ancak bu takımlar da muhtemelen seri başı olmayacağı için Beşiktaş'la eşleşemiyor. Beşiktaş Ağustos sonunda oynanacak bu turu geçmeyi başarırsa tek turla Avrupa Ligi'ne kalacak. Dediğim gibi geçemezse Konferans Ligi'ne kalacak. Buradaki senaryonun birebir aynısı Samsunspor için de geçerli. Yine Samsunspor da seri başı olmayacak çünkü daha önce topladığı bir kulüp puanı yok. Dolayısıyla bizim ülke puanımıza göre bir puanla başlayacak ve bu da düşük olduğu için seri başı olamayacak ve dolayısıyla Samsunspor da benzer güçlü rakiplerle oynayacak. Eğer turu geçerse Avrupa Ligi lig aşamasına kalacak. Eğer turu geçemezse Konferans Ligi'ne ilk defa tarihinde Samsunspor katılıyor olacak. Heyecanla bekliyor olacağız. İki temsilcimize de başarılar dileyelim ve dördüncü takımımız ne yapacak ona bakalım. Beşiktaş'ın da Samsunspor'un da dördüncü olduğu ve ikinci önelemeden başladığı senaryo pek iç açıcı değil aslında. Samsunspor'un zaten dediğim gibi bir kulüp puanı yok. Beşiktaş ise son beş yıllık kulüp puanı da gerçekten çok kötü bir noktada. O yüzden ikisi de hiçbir turda seri başı olamayacak. Ancak kurallar önceden çekildiği için seri başı olmasalar bile güçlü seri başı bir takımı eledikleri zaman bir sonraki turda o seri başının yerine gitmiş olabilirler. Atıyorum siz Braga ile eşleştiniz ikinci turda. Braga bir sonraki turda da seri başı.
Ama onun kurası önceden çekiliyor. O yüzden siz Braga'yı yendiğiniz zaman Braga'nın yerine geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla sanki seri başı gibi daha zayıf bir takımla oynayabiliyorsunuz. Böyle bir sarmallı bir yapı var yani. Burada hangi takımımız dördüncü olursa olsun maçlar Temmuz ortasında başlıyor. Gerçekten erken ve üç turu birden geçmesi gerekecek. Tabii bu turların herhangi birinde elenmeleri durumunda Konferans Ligi'ndeki bir sonraki turdan devam ediliyor. Örneğin ikinci önelemede elenirseniz Konferans Ligi üçüncü öneleme turundan devam ediyorsunuz. Avrupa Ligi üçüncü önelemede elenirseniz Konferans Ligi playoff'una gidiyorsunuz. Avrupa Ligi playoff'unda elenirseniz zaten söylediğim gibi biraz önceki gibi doğrudan Konferans Ligi lig aşamasına devam ediyorsunuz. Tabi burada Beşiktaş Konferans Ligi'ne erken turlarda düşerse seri başı olma ihtimali olur. Ancak Samsunspor az önce bahsettiğim gibi hiç puan olmadığı için neredeyse hiçbir turda seri başı olamayacak. Dilerim iki takımımız da ilerler ama burada iki takımımızdan dördüncü olan gerçekten zor bir yola çıkacak. Çünkü az önce bahsettiğim takımlarla ikinci ve hatta üçüncü önelemede de karşılaşma ihtimaliniz oluyor. Üstelik Samsunspor uzun bir transfer yasağından çıkacak. Yani maçlara ne kadar transfer yetiştirebilir bu bir soru işareti. Aynı zamanda Beşiktaş kadrosunda büyük bir revizyon planlıyor. Hatta buna dair yeni kadro planlamasına dair bir video da önümüzdeki hafta gelecek. O yüzden hala abone olmayan Beşiktaşları beklerim. Diğer takımlarımız için de gelecek bu seri. Çok da hani buradan başlayan takımın Avrupa Ligi'ne gider demesi çok da kolay değil. Ama umarım en kötü Konferans Ligi'ne devam ederiz ve beş takımla gitmeyi başarırız derken beşinci takımımıza geçelim. Beşinci olan takımımızın da yolu aslında çok zor çünkü Konferans Ligi'nde üç tur atlaması gerekecek ve hiç elenme şansı yok. Tabii ki burada rakipler daha kolay olacak ama Başakşehir haricinde herhangi bir takımımızın hani lig aşamasında kesin bir şekilde kalır diyemiyoruz. Çünkü seri başı olma şansları yok. Başakşehir bütün turlarda seri başı olacak. Öyle bir avantajı var. Ancak onun yerine başka bir takım gittiği senaryoda hiçbir turda yine seri başı olamayacaklar. Tıpkı Samsun'da bahsettiğim gibi son beş yılda Avrupa'ya gitmemelerinin etkisi burada büyük. Burada özellikle playoff turunda büyük liglerin altıncı, yedinci, sekizinci takımları geleceği için seri başı olmak çok çok önemli. O yüzden dediğim gibi Başakşehir'in olması ülke puanı açısından daha verimli olabilir diye düşünüyorum ama hangi takımımız giderse gitsin başarılar diliyorum. Tabii bu gereksiz eleme turlarıyla uğraşmadan daha yüksek puanlar toplayıp ülke puanı sıralamasına yukarı çıkıp daha fazla kontenjan almak, daha fazla doğrudan kontenjan almak istiyorsak Avrupa'da birbirimizi birazcık desteklememiz gerekiyor. Çünkü burada tüm takımlarımızın başarısı önemli. Her takımın topladığı puanlar takım sayısına bölündüğü için toplam puanlara göre kaç kontenjanımız olduğu belirleniyor. Tabii ki tüm sezon boyunca bu ülke puanı yarışında ne durumdayız, ne yapıyoruz bunları sürekli anlatmaya devam ediyor olacağız. Ama bu ülke puanı nedir, nasıl hesaplanıyor derseniz buradaki videoda detaylıca bu hesabı ve bu sezon kazanabileceğimiz puanları anlatmıştım. Yeni sezona hazırlanın çünkü bomba gibi gireceğiz.